Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle üslü ifadelerde bölme işlemini işleyeceğiz. Tabanları aynı olan üslü ifadeler bölünürken üsler birbirinden çıkartılır. iki üzeri on bölü iki üzeri yedi. Dikkat ederseniz tabanları aynı olduğu için üsleri birbirinden çıkarmam gerekiyor. iki üzeri ondan iki yazıyorum arkadaşlar, ortak tabanı ondan da yediyi çıkarıyorum. on eksi yedi diyorum. Burası iki üzeri üç yapar, yani sekiz yapar. üç üzeri eksi üç, üç üzeri beş. Tabanlar aynı olduğu için üsler birbirinden çıkartılır. Eksi üçten beşi çıkarmam gerekiyor. Eksi üçten beşi çıkartırsam eksi üç eksi beş eksi sekiz olur. Burası da üç üzeri eksi sekizdir arkadaşlar. seksen birin karesi bölü yirmi yedinin kübü. Şimdi seksen bir ile yirmi yedinin tabanları aynı değil ama seksen bir üçün dördüncü kuvveti, yirmi yedi de üçün üçüncü kuvveti olduğu için üç tabanına çevirebilirim. seksen biri ben üç üzeri dördün karesi olduğu için iki yazıyorum. yirmi yediyi de üçün kübü üzerine üç yazıyorum. Üssün üstünde üstler çarpılıyordu. dört kere iki sekiz. Burası üç üzeri sekiz. üç kere üç dokuz. Burası da üç üzeri dokuz oldu. Üstler birbirinden çıkartılır. sekizden dokuz çıkartırsam eksi bir. Burası üç üzeri eksi bir oldu. Yani bir bölü üç olur. Negatif üs ne yapıyordu? Sayıya takla atıyordu. bir bölü üç yaptı. yüz yirmi sekizin küpü bölü otuz ikinin karesi. yüz yirmi sekiz arkadaşlar ikinin yedinci kuvveti. iki üzeri yedinin üçüncü kuvveti diyorum. otuz iki de ikinin beşinci kuvveti. iki üzeri beşin ikinci kuvveti yazıyorum. Şimdi üstün üstünde üstler çarpılır. Burası iki üzeri yirmi bir. Burası da iki üzeri on olur. Üstler birbirinden çıkartılıyordu. O zaman burası iki üzeri on birden on çıkar, yirmi birden on çıkartırsam on bir kalır. Bu işlemimizin sonucu da iki üzeri on bir olur arkadaşlar. İkinci kural, üstleri aynı olan üslü ifadeler bölünürken tabanlar birbirine bölünür ve üstleri aynı kalır. Şimdi burada da ikinci kuralımız var. Eğer tabanlar aynı değilse, üstler aynıysa ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Şimdi üstleri ortak olduğu için ben bunu ortak üste on bölü beş tabanları birbirine bölüyorum ve ortak üssü üzerine yazıyorum. onu beşe böldüğüm zaman iki olur. Burası iki üzeri beş yani otuz iki olur. yirmi üzeri altı, beş üzeri altı. Şimdi tabanlar birbirine benziyor mu? Hayır. Ama ne var? Üstler birbirine eşit. Üstler eşitse ortak üst parantezinde yirmi bölü beş yapıyorum arkadaşlar. yirmiyi beşe böldüğüm zaman cevabım dört. Burası dört üzeri altı oldu. dördü de ben ikinin kuvvetleri şeklinde yazmak istersem eğer şıklarda öyleyse dördü de ben ikinin karesi olarak ve üzeri altı olarak yazarım. Bu da iki üzeri iki kere altıdan iki üzeri on iki olur. dört üzeri altı ya da iki üzeri on iki şeklinde gösterilebilir arkadaşlar.
on üzeri dokuz çarpı bin bölü iki üzeri on iki işleminin sonucu nedir? on üzeri dokuz bu üssü gösterilmiş. Tamam. Çarpı bin, bin arkadaşlar üç tane sıfır olduğu için üç tane onu yan yana çarpmışız. üç tane onu yan yana çarpmışsak on üzeri üç şeklinde gösterebiliriz. Yani kaç tane sıfır varsa o kadar üs vardır diyebilirim. Burası da iki üzeri on iki. Şimdi on üzeri dokuz ile on üzeri üçü çarpıyorum. Çarpma işlemini hatırlayalım. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. O zaman burası on üzeri on iki olur. Burası da iki üzeri on iki olur. Şimdi üstler aynı olduğu için bölme işleminde tabanların birbirine bölünmesi lazım. on bölü iki diyorum. Üzeri on iki. onu ikiye böldüm. Burası beş üzeri on iki olur. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kolinin içine kaç tane şeker sığar? Şimdi koli burada, şekerler burada. Kolinin hacmini buluyorum. Arkadaşlar dikdörtgenler prizması her ikisi de. Şimdi dikdörtgenler prizmasının hacmi üç ayrıtının çarpımıydı. iki üzeri altı çarpı iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri dört. O zaman V koli ne olur? Kolinin hacmi arkadaşlar iki üzeri altı, sekiz daha on dört, dört daha on sekiz olur. Bu bunun hacmi. Peki bir şekerin hacmine kadar, o da dikdörtgenler prizması şeklinde. Buna da V şeker diyelim. Onun da hacmi arkadaşlar dört çarpı sekiz çarpı ikidir. Yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir arkadaşlar. iki üzeri iki, üç daha beş, bir daha altı olur. Şekerin hacmi de iki üzeri altı. Peki kaç tane sığar? Bunun hacmini bunun hacmine bölersem arkadaşlar kaç tane sığacağını bulabilirim. O zaman kolinin hacmini ben şekerin hacmine oranlıyorum. Kolinin hacmi iki üzeri on sekizdi. Şekerin hacmi iki üzeri altı idi. Çıkartırsam üstleri iki üzeri on sekizden altı çıksa iki üzeri on iki kalır. Demek ki iki üzeri on iki tane şeker bu kolye sığabilir. Karesel bölgelerden oluşan ve ilk üç adım verilen örüntünün birinci adımındaki karenin alanı sekiz üzeri altı santimetre kare. Birinci adımdaki karenin alanı sekiz üzeri altı santimetre kare. Tamam. Buna göre örüntünün sekizinci adımındaki boyanacak bölgenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir? Şimdi örüntü nasıl gidiyor inceleyelim. Birinci adımda bir şey yok. İkinci adımda örüntüyü dört eşit karesel alana bölmüşüm ve birini boyamışım sağ alt köşeyi. Sonra sağ alt köşeyi tekrar bölmüşüm dörde bu sefer. dörde böldüm, bir daha dörde bölüyorum. Küçük bir kare oluşmuş, onu boyamışım. Bu böyle devam ediyor. Sonra bunu dörde böleceğim arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle diyorum.
Şimdi burada bir kere dörde bölündü mü? Evet. Burada bir daha dörde bölündü mü? Evet. Sonra bir daha şurası dörde bölünecekmiş. Şöyle dörde bölünecekler. Evet. Sonra bir daha dörde bölünecek. O zaman şöyle mi olacak? Şimdi ikinci adımda bir kere dörde bölündü mü? Evet. Üçüncü adımda ikinci defa dörde bölündü. E, üçüncü adımda, üçün, dördüncü adımda üç defa bölünecek. Ha, o zaman sekizinci adımda arkadaşlar nokta nokta gidiyorum. Şimdi sekizinci adıma geldiğimde ben yedi defa ne yapmış olacağım? dörde böleceğim. O zaman alan yedi defa dörde bölünmüş olur. Ben sekiz üzeri altıyı büyük şeklimde alanı sekiz üzeri altıyı yedi defa dörde böldüm. Bir şey yedi defa dörde yedi tane dört ne demek? dört üzeri yedi demek. dört üzeri yediye bölüyorum. sekiz ikinin kübü olduğu için ben burayı ikinin kübünün altıncı kuvveti, dördü de ben ikinin karesinin yedinci kuvveti şeklinde yazarım. üç kere altı on sekiz, iki üzeri iki kere yedi on dört, üstün üstünde üstler çarpılırdı. Bölme işleminde üstler çıkartılıyordu, tabanlar aynıysa on sekizden on dört, on dört çıkardım. iki üzeri dört olur. Şimdi arkadaşlar demek ki en son karemin alanı iki üzeri dört. Peki iki üzeri dört ise bizden ne istiyordu? Bölgenin boyan, en sekizinci adımda boyanacak bölgenin bir kenar uzunluğunu istiyordu. Kenar uzunluğunu istiyorsa şimdi şöyle düşünün. Bir tane kare var ve alanı iki üzeri dört. Şimdi bu bunu ben eş iki parçaya ayırmalıyım değil mi? İki tane kenarın çarpımı, karede kenarlar eşit de iki üzeri dördü ben dördü iki iki diye ayırabilirim üssü. O zaman bu iki üzeri iki ile iki üzeri ikinin çarpımıdır. E peki çevre ne oldu? Çevre de arkadaşlar bir kenar uzunluğunun dört katıydı. Çünkü dört tane var ondan. O zaman şöyle diyorum. dördü de ben ikinin karesi, bunu da ikinin karesi şeklinde yazarsam iki üzeri dört eder. Çevre uzunluğu da iki üzeri dört olmuş olur arkadaşlar. Tahta parçası yirmi yedi santim uzunluğundaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre kaç tane tahta parçası elde edilir? Şimdi ben tahta parçasını yirmi yedi santim yirmi yedi santim bölüyorum. Her biri yirmi yedi santim olacak şekilde böldüm. Peki buradan kaç tane parça çıkar? E ben bunun uzunluğunu yirmi yediye bölersem kaç parça çıkacağını bulabilirim. seksen bir üzeri altıyı alıyorum, yirmi yediye bölüyorum. Şimdi bu üçün dördüncü kuvveti, bu üçün üçüncü kuvveti, tabanları aynı yapabilirim. üç üzeri dörde altı. Ben burayı da üç üzeri üç diye yazabilirim. üç üzeri dört kere altıdan yirmi dört olur. Burası da üç üzeri üç. Şimdi tabanlar aynı olduğuna göre üstler çıkartılabilir. üç üzeri yirmi bir bulurum. Demek ki ben burayı yirmi yedi santim yirmi yedi santim bölersem üç üzeri yirmi bir tane parça elde edebilirim arkadaşlar.
Yukarıdaki satranç oyununda tahta üzerinde yazılan sayılar belli bir kurala göre yazılmıştır. Örneğin diyor ki F iki iki üzeri altıdır diyor. H üç üç üzeri sekizdir diyor. Şimdi F ikiye bakalım. <clears throat> F iki neresi? F iki burası iki üzeri altı. Tamam. H üç de üç üzeri sekiz. Tamam. Şimdi dikkat edersen iki, ikinci satırda olduğu için taban iki, üçüncü satırda olduğu için taban üç veya beş üzeri dörde bakıyorum. beşinci satırda olduğu için taban beş, sekizinci satırda olduğu için taban sekiz. Peki tamam. Tabanları satıra göre yapmış. Peki üstleri neye göre yapmış? Onu da sütuna göre mi yapmış acaba? Bakalım. Şimdi burası birinci, burası ikinci, burası üçüncü sütun dersem bu sekiz üzeri üç olur değil mi? Buraya dördüncü sütun dersem beş üzeri dört. Buraya altıncı sütun dersem iki üzeri altı. Aynen öyle. <clears throat> Demek ki şöyle yapmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sütun demiş arkadaşlar. Üstleri de sütun numarasına göre belirlemiş. Peki benden ne istiyor? D iki istiyor. Şimdi D dördüncü sütun iki de ikinin kuvveti olacak şekilde yazarsam o zaman ben buraya iki üzeri dört yazmalıyım. Tamam, D iki dediğim şey iki üzeri dört. Peki G sekiz, G sekiz arkadaşlar burası G sekiz sekiz tabanını alacak ve G de yedinci sütun olduğu için sekiz üzeri yedi olacak. Peki E dört demiş. Arkadaşlar E beşinci sütundu. dört de dördüncü satır taban oluyordu satır. Sütun sayısı da bunun üssü oluyor. dört üzeri beş arkadaşlar. Ben buraya da dört üzeri beş yazdım. Şimdi sıra bu bölme işlemini yapmaya geldi. Şimdi şöyle diyorum. iki üzeri dört. sekiz dediğin şey iki üzeri üçtür. iki üzeri dört çarpı iki üzeri üçün yedinci kuvveti iki üzeri üç kere yediden yirmi birdir. iki üzeri ikinin beşinci kuvveti iki üzeri iki kere beşten burası iki üzeri ondur. iki üzeri yirmi beş bölü iki üzeri on. Bunun sonucu ne olur? iki üzeri yirmi beş iki üzeri ona bölersem tabanları aynı ise üstler birbirinden çıkartılırdı. iki üzeri on beş olur arkadaşlar.